Evet, aracımız Opel Corsa. Radyoda SAFE uyarısı veriyor. Bu kutup başını söktüğümüzde, arabanın beynine dokunulduğunda vesaire. Radyomuz gidiyor. Radyomuz gittikten sonra ne yapmamız gerektiğine yönelik bir uyarı videosu, daha doğrusu bilgi videosu çekmek istedim. Şimdi kod nasıl girilir, nereden girilir, nasıl yapılır onu anlatacağım. Çünkü yani kolay bulunabilen bir şey değil. Aslında ama çok kolay yapılan bir şey. Şimdi radyomuz kapalı vaziyette. Şurada gördüğünüz üstteki AS tuşuna basılı tutuyorum ve açma tuşuna ek olarak basıyorum. Kode yazıyor ve uyarısı çıkıyor. Şimdi şifre girmemizi istiyor. Her arabanın şifresi radyonun arkasında veya kitapçığında olur. Şu tuşlardan giriliyor. Şuradan basmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bak 1'e düzenli olarak basıyorum ve burası değişiyor. Benim arabamın kodu şu şekilde 60. Bak gene değiştiriyorum buradan. 62 3'e basıyorum. Yani sırayla her sütunda, her üstünde bulunan yer için 62 50 5. Bunu yaptıktan sonra tekrar radyoyu aktif hale getirmek için radyo aktif hale gelene kadar şu AS tuşuna sadece basılı tutuyorum. Ve kod dedi, radyomuz geldi. Bu kadar basit ve kolay. Bu uyarıyı sadece arabanın kutup başı sökülürse, beyni şey yapırsa, yapıldı bir işlem görürse veya araba herhangi bir tamir görürse SAFE yazısı çıktığında, SAFE kod yazısı çıktığında yapmamız gereken bir ne diyeyim, kod girme şekli. Bulması zor, yapması kolay ama bilmek gerekiyor. Ben biraz öğrenene kadar araştırmak zorunda kaldım. İşte yok kodu kaçtı, bu arabanın kodu neydi? Tek tek araştırdım. O şekilde bulabildim. Size de tavsiyem kendi arabanızda kitapçığı varsa kitapçığına bakın. Kitapçık yoksa Radyonun arka kısmında yazar. Yani şu bölgeyi, şu bölgeyi, ön bölgeyi çıkardığınızda radyonun arka kısmında radyonun kodu yazar. Ben bölgeyi söktüm radyonun kodunu öğrenmek için. Ondan sonra söktükten sonra radyonun arka kısmında işte radyo kodu yazıyor. Benimkinin kodu 6255. Ha, kendi kodunuzu bilmiyorsanız bir deneyin ama maksimum 10 defa deneyebilirsiniz. 10 defadan sonra otomatikman arabanız radyosunu tamamen kilitler. Yani öyle bir şeye maruz kalmamanız için size tavsiyem, yani ya radyoyu sökün ya da kitapçığınız varsa kitapçığınızın içerisine bakın. Oradan bulabilirsiniz. Yani şey de yapalım. Sesini de bir açalım. Radyomuzun çalışmaya başladı.
Gaziantep'ten İzmir'e doğru yola çıktık. Eşim Vedat Çapan için bir şarkı istiyorum demiş.
Gördüğünüz gibi hani sadece şey değil.
Sıradaki şarkımızı ortak ediyoruz efendim.
Sesi de var.
Lütfü Bey bize Trabzon'dan
Radyoyu kapatalım. Telif hakkına girmesin.
demiş. Ebru.
İyi akşamlar.